Paranın enerjisini hayatınıza çekmek için altı strateji. Hayatımızda başarıyı ve zenginliği yaratmak için doğru düşünce tarzını benimsemek oldukça önemlidir. Parayı sadece dışsal bir kaynak olarak görmek, ona ulaşmanın önündeki engelleri artırabilir. Oysa para, bir enerji biçimidir ve bu enerjiyi hayatımıza çekebilmek için doğru zihinsel ve duygusal yapıyı oluşturmak gereklidir. Parayı hayatımıza çekmek, sadece dış dünyadaki koşullara bağlı değildir, aynı zamanda içsel inançlarımıza, tutumlarımıza ve davranışlarımıza da doğrudan bağlıdır. Olumlu zihinsel durum ve inançlar. İlk adım, paraya olan bakış açınızı değiştirmektir. Paraya karşı olumsuz bir tutum sergilemek, zenginliği hayatınıza çekmek için en büyük engellerden biridir. Para kötü bir şeydir veya zengin insanlar bencil ve kötü kalplidir gibi inançlar, zenginliği hayatınızdan uzaklaştırır. Bunun yerine, para ile olumlu bir ilişki kurmalısınız. Paranın, hayatınızı kolaylaştıran, size özgürlük sağlayan ve başkalarına yardım etmenizi mümkün kılan bir araç olduğunu anlamalısınız. Paranın, sadece maddi değil, manevi anlamda da size katkı sağlayacağını bilmelisiniz. Hedef belirleme ve netlik. Zenginlik yolunda atacağınız adımların belirli olması gereklidir. Hedeflerinizi net bir şekilde belirlemek, sizi motive eder ve odaklanmanızı sağlar. Daha çok para kazanmak gibi soyut bir hedef yerine, bu yıl sonunda yüz bin Türk lirası birikim yapmayı hedefliyorum gibi somut ve ölçülebilir hedefler koymalısınız. Ayrıca, hedeflerinizi yazmak, evrenle bir sözleşme yapmak gibidir. Yazılı hedefler, odaklanmanızı artırır ve başarıya giden yolu daha net görmenizi sağlar. Şükretmek ve minnettar olmak. Parayı hayatımıza çekmek için sahip olduklarımıza değer vermek önemlidir. Şükretmek, hem içsel huzuru sağlar hem de evrenin size daha fazlasını vermesine olanak tanır. Günlük yaşamda minnettarlık pratiği yapmak, ne kadar küçük olursa olsun, her şey için teşekkür etmek, enerjinizi pozitif yönde artırır. Kendinize, bugün sahip olduğum her şey için şükrediyorum, diyerek, yaşamınıza daha fazla zenginlik ve bolluk çekebilirsiniz. Yatırım yapmak ve fırsatları değerlendirmek. Para, sadece kazanmakla değil, aynı zamanda doğru şekilde yönetmekle de ilgilidir. Yatırım yapmayı öğrenmek, paranın sürekli olarak büyümesini sağlar.
Birikimlerinizi değerlendirebileceğiniz fırsatlar araştırın ve uzun vadeli düşünün. Kısa vadeli tüketim alışkanlıkları, zenginlik yolunda ilerlemenizi engelleyebilir. Bu yüzden kazandığınız parayı akıllıca yatırımlar yaparak geleceğinizi güvence altına alın. Paranın sadece harcamak için değil, büyütmek ve biriktirmek için olduğunu unutmayın. Değer sunmak ve çalışkanlık. Başarı ve para, yalnızca istek ve hayallerle gelmez. Gerçek değer sunmak ve çalışmak, evrenin size ödüllerini getirmesini sağlar. İnsanlara yardımcı olmak, değer yaratmak ve toplumda bir fark yaratmak, sadece maddi kazanç sağlamaz, aynı zamanda manevi tatmin de getirir. Çalışmalarınızda özverili olun, karşınızdakilere değer katın ve karşılığında hayatınızda birçok fırsatın kapılarını açın. Kendinizi eğitin ve geliştirin. Hayatınızda para ve başarıyı çekebilmek için sürekli öğrenmek ve gelişmek önemlidir. Finansal okuryazarlık, yatırım, iş dünyası ve KişiselGelişim alanlarında kendinizi eğitmek, kazancınızı artıracak beceriler kazandırır. Yeni bilgilere açık olmak, gelişen dünyada rekabet avantajı sağlar. Kendi potansiyelinizi keşfedin, kişisel becerilerinizi geliştirin ve hayatınızı değiştirecek fırsatları kaçırmayın. Sonuç olarak, parayı hayatımıza çekmek için zihinsel ve duygusal durumumuzu doğru şekilde şekillendirmeli, hedeflerimize odaklanmalı ve adım adım bu hedeflere ulaşmak için çaba sarf etmeliyiz. Olumlu bir bakış açısı, doğru inançlar, şükür, değer sunma ve sürekli öğrenme gibi faktörler, bizi zenginliğe giden yolda destekleyecektir. Unutmayın, para sadece bir araçtır ve ona nasıl yaklaşacağınız, hayatınızı nasıl şekillendireceğinizi belirleyecektir.